Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere gülü çelikten köklendirmenin en basit yöntemini göstereceğim. Bu yöntemle gül fazla su aldı, az su aldı, güneş almadı gibi sorunlarla karşılaşmadan basit bir şekilde nasıl köklendirildiğini göstereceğim. Arkadaşlar öncelikle dış folyo ile kaplamıştık karanlık bir ortam olması için. Bunları çözüyoruz. Folyo sayesinde güneşi engelliyoruz ve karanlık ortamda bitkiler daha kolay köklenebiliyor. Evet arkadaşlar, şu an köklenmiş durumda. Yakından göstereyim. Bu şekilde kökler oluşmuş durumda. Çıkarıyoruz bunları. Bunları da çıkarıyoruz. Evet. Arkadaşlar dış kısımdaki folyoyu çözdük. Gülümüz bu şekilde kök oluşturmuş. Bandı da çözüyoruz. Arkadaşlar çeliğimizin arka kısmından yaklaşık iki santimlik bir yer açmıştık. Buradan kesiyoruz. Rahatça
Kolay gelsin.
bu şekilde köklere zarar vermeden çıkarmaya çalışıyoruz. Öncelikle bandı söküyoruz.
Daha sonra köklenmiş kısımdan kesiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar, pet şişemizin yaklaşık iki üç santimlik kısmını şu mesafeden kestik ve açtık. Bu kısmına gülümüzün yaklaşık dört beş santimlik kısmını maket bıçağı yardımıyla kaldırıp bu kısmını bu şekilde pet şişenin içerisine yerleştirmiştik ve pet şişeyi kestiğimiz kısma kadar su ile doldurduk. Ağzını kapatıp pet şişeyi gülümüze bant yardımıyla sabitledikten sonra dışını folyo ile sarmıştık. Arkadaşlar, yirmi beş Aralık'ta yapmıştım bu işlemi. Şu an yirmi sekiz Şubat ve gülün köklenmesi bu şekilde. Herhangi bir ekstra işlem yapmaya gerek duymadan basit bir şekilde siz de elinizde bulunan gülleri sadece suya batırmak suretiyle bu şekilde köklendirebilirsiniz. Hepinize iyi çalışmalar. Beğeni yapmayı, abone olmayı, yorum yapmayı unutmayalım. Siz de kendi güllerinizi bu şekilde köklendirebilirsiniz.